Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, bir ayet, bir hadis ve bir soru dersimize hoş geldiniz. Bugünkü mealini okuyacağımız ayet Maide suresi seksen sekizinci ayet. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden helal, iyi ve temiz olarak yiyin ve kendisine inanmakta olduğunuz Allah'a karşı gelmekten sakının. Aziz kardeşlerim, ayeti kerimenin hükmü açık. Allah Celle Celaluhu bize vermiş olduğu helal ve temiz olan nimetlerden istifade etmemizi ve dinen haram olan şeylerden istifadeye kalkışmamamızı ve onun emir ve yasağına aykırı harekete cürüm etmememizi emrediyor. Yerlerin ve göklerin sahibi Allah, uçsuz bucaksız bir kainat ve bu kainatta nice helal, temiz ve leziz yiyeceklerle çevremizi donattı. Her biri ayrı güzel ve emrimize amade kılındı. Bir toplumda maddi ve manevi tahribat gıdanın bozulmasıyla başlar. Gıdalar bozuldu değerli kardeşlerim. Helal haram duyarsızlığı insanlarda bir bilinç kirlenmesine dönüştü. Allah Celle Celaluhu sonumuzu hayır eylesin. Ahlaki değerler göz ardı edilince yenilip içilenler, üretilip tüketilenler fayda yerine zarar verdi. İnsanların fıtratı bozuldu. Sevginin, saygının ve hoşgörünün tükendiği, kötülüğün, hayasızlığın ve adaletsizliğin çoğaldığı bir ortam oluştu. Neden? Ahlaki değerler göz ardı edildiği için, helal haram duyarsızlığı olduğu için insanlar ahlaken bozuldu. Dünyanın düzeni bozuldu. Allah bizi uyarmıştı, sakın dengeyi bozmayın diye. Riayet etmedik. Kendi ellerimizle toprağı, havayı ve suyu kirlettik. İşte bu ayet müminler için hem bir uyarı hem de temiz bir gıda ve nezih bir nesil inşa etmeye davettir. Onun için yediğine, yedirdiğine dikkat etmekle mükelleftir insan. Aziz kardeşlerim, ayeti kerime ile ilgili kısaca açıklama yaptıktan sonra şimdi hadisi şerifimize geçelim. Buhari'de zikredilen bir hadiste gönüller sultanı şöyle buyuruyor. İnsanlar için öyle bir zaman gelecek ki kişinin malını helalden mi yoksa haramdan mı elde ettiğine bakmayacak.
Allah muhafaza eylesin. Allah bu duruma düşmekten bizleri muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Hadis-i şerifte ifade edildiği gibi helal haram sınırlarının neredeyse tamamen ortadan kalktığı ya da ayrıştırılmayacak kadar karışık bir ortamda yaşıyoruz. Bugün ambalajlı yiyeceklerde dahi markette satılan aldığımız her bir yiyecekte, her bir gıdada içimizde bir şüphe oluyor. Acaba bunun içerisinde haram olan bir madde var mı diye. İşte aziz kardeşlerim, ayrıl, ayrıştırılmayacak kadar karışık bir ortamda yaşıyoruz. Ne yazık ki acı bir gerçek. Kazanma hırsı ve sınırsız, ilkesiz yaşama çılgınlığı insanları bu noktaya sürüklemiştir. Midesini koruyan dinini korumuştur. İnsanın yediği içtiği şeylerin kendisine manevi yönden tesiri vardır aziz kardeşlerim. İmam Gazali şöyle buyuruyor. Haram yiyip içen bir kadının sütüyle beslenen bir çocuk ileride kötü şeylere ve çirkin işlere meyleder. Sütün bereketi olmaz ve çocuğun şirret olmasının kaynağı haram yemektir buyurmuştur. Aziz kardeşlerim, kalp vücudun pusulasıdır. Helal lokma ile doğru yolu gösterir, haram lokmayla ise kötü yolu gösterir. İnsanı kötü yola sevk eder. Bu sebepten yediğimize, içtiğimize, kazandıklarımıza, tükettiklerimize dikkat etmeliyiz. Unutmayalım ki insana sorulacak ilk dört sualden biri şu: malını nerede kazandın, nasıl ve nerede harcadın? Sonuç olarak hadisi şerifteki ahir zaman fitnesine karşı daha titiz, daha dikkatli ve daha hassas olmalıyız. Aziz kardeşlerim, şimdi sorumuza geçelim. Bir vaktin namazını kılarken diğer namazın vakti girerse kılınmakta olan namaz bozulur mu? Şimdi ben bir mazeretten dolayı öğlen namazını geciktirdim. Ve hemen geldim, işimi gücümü bitirdikten sonra öğlen namazı için Allahu Ekber dedim, tekbir aldım, namaza durdum. Namaza başladım, rükuya vardım. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye imam ezan okudu. İkindinin vakti girdi yani. Bu namazım olur mu olmaz mı? Aziz kardeşlerim, bu namazımız tamamdır. Ancak bir özür olmadan namazı son vaktine bırakmak tahrimen mekruhtur.
Şu var, sabah namazı hariç diğer namazlarda böyle bir durumla karşılaştığımız zaman namaza devam edeceğiz. Namazı bozmayacağız. Namazımız tamamdır. Kaza etmeye de gerek yoktur. Çünkü Allah Resulü ne buyuruyor? Namazın bir rekatına yetişen bütün rekatlarına yetişmiş gibidir buyuruyor. Ancak burada dikkat edeceğimiz husus sabah namazıdır. Sabah namazının ee, vakti çıktıktan sonra kerahat vakti girdiği için o vakitte namaz kılmak haramdır değerli kardeşlerim. O zaman şöyle bir hükme varıyoruz. Sabah namazını kılarken güneş doğduğunu anladık. Hemen namazı bozacağız. Diğer namazlardaki gibi namaz tamam olmaz. Namazı bozacağız ve o namazı kaza edeceğiz kerahat vakti çıktıktan sonra. Yani güneş doğduktan kırk beş dakika geçtikten sonra kerahat vakti çıkmış olur. O arada öğlen namazına yarım saat kala bu namazı sünnetiyle birlikte kaza edeceğiz inşallah. Allah Celle Celaluhu bütün ibadetlerimizi kabul eylesin.